Bu konuda Türkiye'de hukukun işlemediğini bir kez daha görmüş olduğumuzu düşünüyorum. Daha önce verilmiş bir miting kararı var ve onun üstüne sırf Başbakan o güne ve o saate burada, Cumhurbaşkanı burada olmak istediği için bu miting kararı verilmiş olan söz kabul edilmiyor. Tekrar yeniden miting iptal edilecek ve Cumhurbaşkanı'na o hak verilecek diye biliyorum. Ve hukukun tekrar yeniden burada yıkıldığını ve ihlal edildiğini görüyorum.
Kanunsuz, hukuksuz.
Burada yapılan bir hukuksuzluk var. İlçe Seçim Kurulu'nun verdiği karar doğru ve yerinde bir karardır. İl Seçim Kurulu'nun buna müdahale etmesi tamamen kanunsuzdur, anayasa ihlalidir.
Tamamıyla taraflı, Cumhurbaşkanı'nın etkisinde kalarak karar verildiği kanısındayım. Bunun düzeltilmesi mutlaka ülke için gerekli bir şey.
Sadece Cumhurbaşkanımız saygısızlık yapıyor. Millete saygısızlık yapıyor Cumhurbaşkanı. Daha önceden alınmış bir karar varken pişmiş aşa su katıyor daha doğrusu.
Bu yapılan, verilen bir karar yanlış bir karar. Yani Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik bir hukuk devleti. Tamamen yasalara uyulmasını istiyorum ve bu verilmiş olan ilçe seçim kurulu ve il seçim kurulunun, Yüksek Seçim Kurulu'nun vermiş olduğu kararın uygulanarak demokrasinin gereği bir siyasi parti olan Vatan Partisi'nin burada miting yapmasına engellenmemesi gerektiğine inanıyorum.
Ben bunu kesinlikle bir vatandaş olarak kabul etmiyorum.
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığını yapması gerekir. Öbür partilerle işi olmaması gerekir. Bildiğim bu kadar.